Selam arkadaşlar, merhaba OyunSeverler Kulübü tayfası, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Egg Wars'un yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçelim. Şöyle, ama bir dakika arkadaşlar, aklıma bir şey geldi. Şurada bir Türk olan varsa bir yazayım bakalım. Eğer eller şöyle şu anki bulunmuş olduğum lobide bulunan kimse var mı, yok mu? Mesaj gelirse hemen oyunumuza geçelim. Gelmedi, sıkıntı yok. Şöyle bir Egg Wars'a tıklayalım ve oyunumuza geçelim arkadaşlar. Evet, şimdi şurada yazacağım bu sefer. Belki hani bir Türk arkadaş falan olur. En azından dilimizden anlayan, bizimle birlikte oynamak isteyen vatandaş varsa en azından hep güzel bir şekilde oynamış oluruz. Evet, şimdi mesaj cevap gelmedi ya da görmediler. AFK da olabilirler. Neyse, önemli değil. Evet arkadaşlar, bakalım. Medieval haritası var. Magic haritası var. Şöyle bir gene 16 kişilik toplamda 4'er kişilik takımlarla oynamaya çalışalım. Space haritası var. Magic haritası var. Nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Aslında Space haritası bizim için güzeldi. Şuna geçeceğim. Niye diyeceksiniz arkadaşlar? Çünkü hani altındı vesaireydi. Daha sonra Diamond falan bizlere daha yakın olduğu için en azından orada da rahat bir şekilde <clears throat> oynamış oluruz. Takımlara bakalım. Mavi takım. Bunlar birden bağlandılar ya. Bunlar acaba aralarında... Hadi ben de şey yapayım. Mavi takıma geçeyim. Mavi takım biraz uğurlu geliyor bana arkadaşlar. Şöyle. Don't quit please yazalım. Çıkmasınlar en azından. <coughs> Evet, başlıyoruz. Hoppa, şöyle bir ben hemen gideyim. Şu altını bir hadi bakalım, hadi. 10 taneye ihtiyacımız var. Hadi bakalım, şunu halledelim. Hop. Bunu açtık. Güzel, 10 tane diamond. Şimdi bunları toplayalım bakalım. Sandık yapacağım. En azından konuşan vatandaşlara denk geldik.
Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Al şunu lan. Çok güzel. Hadi bakalım. İlk önce lag mı var? Bana mı öyle geldi? Oo, 16 tane şey diyor. Neyse, sıkıntı yok. Şöyle yapacağım. Hop, bu neymiş? Sıçrama iksiri. Tamam. Sıkıntı yok. Oo, lag var. Hop, iki tane sandık yaptım şuraya. Güzel. Geniş sandık var. 64 şunları alalım. Evet. Şimdi güzel. Hadi bakalım. <clears throat> Şunu bir alalım. Sen gel bakayım buraya. Biraz lag var arkadaşlar. Evet. Evet. Kırmızı takımın yumurtası uçtu. Güzel. Ne yapıyorsun sen? Sen güzel orayı kapatıyorsun. Tamam, ben de şöyle bir şuradan şöyle bir geçeyim. Bakalım ne olacak. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Böyle karşıdan bir yol yapalım bakalım. Nereye kadar gideceğiz? Evet, blue takım. Hadi bakalım, hadi. Come on guys, come on. <clears throat> Ölürsek ölürüz, sıkıntı yok. Şöyle etrafımıza bir bakalım.
Yardıma ihtiyacım var dedim. Hadi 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 hadi. Hadi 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 abi. Hadi abi. Hadi abi. Evet, sarı takımın da şey gitti. 5 tane diamond'ı aldık. Güzel. Buradan şimdi şöyle bir uçalım. O 5 tane diamond'ı aldıysak. Hop. Yazamadım. Sen ne yapıyorsun abi? Bir yerlere bakışıyorsun ama. Evet. Mavi takım ve yeşil takım olmak üzere. Kaç taneymiş? 10 tane diamond. Bunu da açacağım. Bekleyeceğim mecburen. Evet bizim... Hadi. Bizimkisi miydi? Göremedim ama. Hadi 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 abi. Vallahi kısa da sürse elimden geleni yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Çok yavaş, çok yavaş. Hadi be abi. 5 saniyede bir süresini mi değiştirdiler? Ne yaptılar bunların ya? Hadi lan. 10. Şunları kullanacağım ben. Şöyle dursun bakalım. Sen orayı niye kapatıyorsun abi? Sen orayı niye kapattın ya? Arkadaş sen orayı niye kapatıyorsun ya?
Evet. Şunu bir koyalım. Elmas kılıcımızı alalım. Güzel. Tamam. Şunu da şöyle bir koyalım. Lazım olur. Hop, bunu yere attık. Dursun. Çok lag var arkadaşlar. Harbiden acayip bir lag var ama. Hadi hayırlısı. <clears throat> Şurada ben altın vardı. Gerçi adamın elinde obsidyen gördüm ama yok. Şöyle yapacağım. Sıkıntı yok. Ölürsek de ölürüz. Ne yapalım? Bir tane kazma. Hop, al bakalım şöyle. Güzel. Sonra da blok. Hadi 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 hadi, güzel. Sen orayı niye kapatıyorsun ki abi? Sen ne yapıyorsun orada ya? Sen şey mi yapıyorsun? Macera mı arıyorsun? Nedir? Derdin ne senin? Gideceğim abi oraya. Hiç. Evet, yeşil takımdan bir tanesini. Güzel. Seni hallettim. Seni hallettim. O benim. O benim ulan. Bırakmam, yar etmem seni. Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Göremedim. Evet, şurada diamondlar var. Hop 5. Şurada da altınlar olması lazımdı. Hop bizdenmiş. O son anda. <coughs> Hadi lan alsana oğlum. Allah Allah. Oo arkadaşlar yemeğe ihtiyacım var. Benim acilen yukarı çıkmam lazım. Şu altınları alayım ama önce. Şuradan sonra bir topuk. Hop. Hadi. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Şş, alo. Alo. Bu arada bakıyorum.
Çok garip. Hadi. Nereye attın? At kafası. Güzel. Evet. Yeşil takımdan bir kişi kaldı. O yeşil takıma şimdi böyle gitsem ben nasıl olur? Oğlum burası yeşil takım değil mi ya? Evet. Yeşil takım. Gidiyorum abi. Evet. Hadi. Hadi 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 hadi. Gelen giden yok hadi. Hadi. Kazma. Verimlilik 1. Bu neymiş? 10 tane. Allah kahretsin. Hadi abi, hadi abi. Ulan bir tane daha şey olsaymış iyi olacakmış. Bunu açmak lazım. Açamıyorum. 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 Bir tane altına ihtiyacım var elmas kazma için. Oo, beni düşürüyordu son anda. Beni son anda düşürüyordu. Sıkıntı yok. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi güzel. 14. Sen oradan beni vurmaya mı çalışacaksın? Ne yapacaksın bilmiyorum ama. Hop, hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Evet. Hadi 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 hadi. Evet, güzel. Şimdi burayı da hallettik. Sen neredesin? Şimdi bu herifi bulmak lazım. Hop. O adam nerede? Oyunun bitmesi için Şöyle yapacağım. <clears throat> Şunları koyalım bakalım. Aldım. Şunu alacağım ve hop, olmadı. Olmadı çünkü niye? Elimizde var. Adamların yumurtasını patlattım. İyi oldu, iyi oldu. Bu ne lan? Hop şöyle yapacağım. Tamamdır. Hadi bakalım. 10 tane diamond diyorlar. Neyse, diamond'ımız var, sıkıntı yok. Evet. Güzel. Birinciliğe doğru, kazanmaya doğru gidiyoruz. Şimdi o adamı biz nereden buluruz? Şöyle alalım. Hop, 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 hop. Oo, 10 taneymiş. Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum unuttuk. Vallahi. Evet. Şunu da şöyle giyelim. Tamam. Şimdi o adamı nasıl bulacağız? O adam nerede? Nereye saklamış olabilir? Nereye saklamış olabilir? Aşağıda da diamondlar vardı. Altınları alalım. 10 tane diamond geç. <coughs> O adamı nasıl bulacağız şimdi ya? Şöyle atalım şunları, lazım olmayacak, işimize yaramayacak. Ölürsek kötü olur tabii de.
Aha. Hop. Güle güle. Güle güle. Seni yakaladım ve yeşil olarak uçurdun mu? Neredesin? Öldün mü? Neredesin abi? Hadi. Ah, ben rüya mı gördüm ya? Oğlum bu adam nereye gitti? Allah Allah. Çok garip. Ölmedi ha, iyi mi? Evet, şimdi öldü. Ve yeşil takım tamamen ortadan kayboldu. Ha, oradasın sen. Oradasın sen. Güzel. Seni ben yakalayacağım şimdi. Seni ben yakalayacağım şimdi. Bak neler yapacağım sana. İşte bu. Güzel. En sonunda adamı düşürdük ve kazanmış olduk. İyi be. Sıkıntı yok. Bir tane yumurta patlattık. İki kişi öldürdük. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Sıkıntı yok. Takımımız kazanmış oldu. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Like'larınızı bekliyorum. OyunSeverler Kulübü'ne abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Saygılar, sevgiler, iyi akşamlar. Hoşça kalın arkadaşlar.